Düzgün bir görev. Ortak şu an senin için güzel bir iyilik yapacağım. Tamam mı? Ee, bir taramalı silah, hatta en kolayı. beş beş şarjör. Victor tam beş şarjör. Ortak duyuyor mu? Ortak ses gelmiyor. Ses gelmiyor. No ses no. Ortak Ortak ses gelmiyor. Ortak ses gelmiyor. Ses gelmiyor. Benimki geliyor mu? Ya ortak bak bilerek mi yapıyorsun ya? Ses gelmiyor. Kapatıyorum. Baştan arayacağım.
Geri arasana. Geri arar inşallah. Hiç geri aramakla uğraşamayacağım. Ortak ver düzgün, ver görevi.
Ortak.
Sesin geliyor senin bana.
Ortak. Şimdi e, e, U M P ya da Victor hangisi seç? Birisini seç.
U M P her şekilde.
Tamam. U M P'ye beş şarjör. Win al. Win al.
Dur. U M P bir versus iki.
Tamam mı?
U M P yap lan yere. Arkalamasaydın çok güzel olacaktı ve seni de çektim böyle. Botçuğa gel be.
Ortak, ortak beş, beş şarjör olacak ama beş şarjör olacak.
Var ya. Kilim, kilim gelsin. Kilim istiyor.
Ama ortak sen beni dinlemiyorsun ki ama.
Oğlum beş şarjör dedin, U M P dedin.
E umarım sen şarjör aldın.
Oğlum beş şarjör nasıl olacak?
Oğlum işte al. Bir at, otuzluk al. Yarısını at. beş kalsın.
Oğlum bir dakika lan, beş tane şarjör kaç mermi ediyor? Bekle hesaplayacağım.
otuz, yirmiden yirmi beşten say hadi.
Ee, çift U M P oynayayım.
otuz hadi otuz.
Oğlum kaç ediyor lan? Dur.
otuz say bak.
otuzdan mı sayayım?
Evet o altı yirmi beşten direkt değiştirdim. otuza geçiyor çünkü ikinci şarjörde.
Tamam. Ee, M dört gördüm, senin için almadım.
Tamam M dördü al.
Hayır.
M dörtte on beş şarjör hadi.
Oha, hayır. Ben
Hadi kırk beş şarjör amına koyayım hadi.
Hayır, ben saygılıyım. Dur. Şu an tam tam oluyor lan sanki yanlış hesaplamadıysam.
Oğlum ben gene sana
O zaman otomatik toplamayı kapatıyorum.
kaç? Kapat.
Kapattım.
Bomba, molotof serbest. Hançer serbest.
Abi Allah Teala aşkına scope yok mu gerçekten ya? Holo ile hiç oynayasım yok. Çift lazer bak sarar.
Ortak bir şey diyeceğim. Ben sana bir hassasiyet arayı, ar ayarı vereyim tamam mı?
Bana bu hassasiyet ayarı yeter aga.
Nerede? Ortak çok güzel. Çok iyi.
Arkadaşlar bakın bu çocuk benim hassasiyetlerime kötü diyor. Ya bak bir önceki maçta gördüğünüz benim hassasiyetleri yani altı x falan filan. Al işte bomba geldi. Bak almıyor bak iki çant. Ulan çantayı niye almıyorum ki ben? Mermi almamam lazım. Ee, beleş boost alayım. Ortak sesin gitti.
Biliyorum ortak, bilerek kapattım da.
Lan niye kapatıyorum? Videodayım.
Bunu YouTube'a yayınlayacağım da.
Evet. Aha,
Ortak sana güzel bir profil atacağım. Tamam mı? Orayı ayarla, güzel bir şekilde profil atacağım sana. Güzel.
adam nereye indi bu arada? Ben göremedim de.
Ar bir dakika, bunu yayınlayacaksın değil mi sen?
Evet.
Ortak o zaman bana abone olsunlar tamam mı? elli abone olduktan sonra bir kişiye e, canlı videoda şey yapacağım neydi? Bir maç atacağım. Bir, bir maç atacağız.
Hatta maçta seni e, ikimizi de yenerse şey atalım. Ucu atak. Ne kadar atak?
Ortak abartma ama benim vallahi ben uyucu atamam.
Ne yapalım? Bir şey yapmalıyız. Kral Vezir Kral Vezir serisi yapalım.
Popülerlik hadi popülerlik.
İlk Kral Vezir serisi yapalım.
Ne? Tamam.
İlk şey, aha dibime drop. Drop alamam. Bakma, bakmak istiyorum. Sadece bakacağım.
Tamam bak hadi. Kask yelek serbest.
Görmedim sayıyorum. Görmedim sayıyorum.
Hadi A V M de al lan kabul.
Oyundaki en sevdiğim silah var. Ama A V M değil. P doksan.
Al ulan P doksanı. Veriyorum ama.
Adam geldi.
Ben o zaman U M P'yi de bırakıyorum.
Al.
Tek P doksanla win alma challenge.
Tamam oğlum. Bak bir şey diyeceğim. Bak bir maç başlatacağım tamam mı? Hançerla win alacaksın bak, hançerla win.
Oğlum bunu nasıl yapayım ben?
Pusarak bombayla bomba. Pusacaksın o zaman oğlum, başka bir şey yok. Bak.
Oğlum şu an benim pusmam lazım gerçekten. iki yüz tanecik mermim var.
Bir şey diyeceğim bakın, bir iki dakika sus. Arkadaşlar siyah No biri abone olun ve Cuma günü saat yirmi kaç geçe yirmi kaç geçe tamam mı? yirmi kaç olsun ortak.
O da şey ya. Aha, adam
Hadi tamam yirmi değil on dokuz geçe on dokuz geçe canlı video atacağım ama tabii elli abone gelirse.
çok güzel aldım bu arada. Bak bana bir daha. Ya uğraştırma beni bombayla ya.
Ortak direkt dalıver P doksanla ya. iki yüz kurşun var.
Ama ben...
Oğlum iki yüz işte ne var yani?
Aha doğru. Şuradaki şahsiyet ne yapıyor? No. Abi mermi değişmesi çok uzun sürüyor. Şimdi var ya güzel bir vuruş çıkartırım ben buradan. Pok gibi çıkardım. Vuruş bile çıkaramadım. Şu yukarıda adam vardı sanki.
Ortak. Ortak hala videoda mı?
Ha bot çıkıyormuş.
Ortak. Ortak bir şey diyeceğim.
Heh.
Şey. Ee, bu kayıtta değil mi hala?
Kayıtla kayıtla. Ne oldu?
Ortak biraz kötü olmadım ya.
Niye olsun oğlum?
Ne bileyim ben böyle kötü gibi görünce ben hep siliyorum da.
Ya oğlum ne alaka ya? Ayak sesi var. Umarım gerçek değildir bottur. Yeminle gerçek.
Bakın şu an e-sporcu var karşımda. <laughs> E-sporcu var.
Ben botum.
Ne?
Kolsuzluk evren no bir yaptım daha demin.
Nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum. Oha! Adamı tavayla aldım.
Tavayla mı?
Evet.
Vay. Bravo. Bravo.
Zınkırdak. Oğlum altı kilim var.
Bravo. Çok iyi.
Kalan kişi on iki. Ben hariç.
on bir. Değil mi? Ben göremiyorum da.
Ya on, on üç kişi var. Birisi benim zaten.
Ha doğru. Oğlum bence direkt adamlar mantıksız yapmış ya. doksan dokuz olmalıydı bizlerde görükmen ama normalde yüz yani.
Nerede? Ay ya. Nerede o? Hiç uğraşmayacağım ben. Aha. Tamam, bir kişi daha bayıldı. Bas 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 bas. Bana bir katakuldan verdin.
Katakuta.
Bekle bakayım. Aha, sisli burası.
Net adam kaldırıyor bak, net adamı bayılmış ya kaldırıyor. Ya da orada çağırma kulesi var, oradan şey yapıyor.
Aha adam. No. Ah, seleciyi yendim. Aha, mermim kalmadı ama.
Kaç kaldı?
Direkt elli.
Ortak,
Başka yok.
ortak sen hep, sen hep P doksanla mı dalıyorsun?
Evet.
Oğlum bombayla molotofla ikide dalsana oğlum.
Kanka bombam yok.
Alsana.
Yok yok, adamla göremiyorum. Ha bak, bunda var mıymış? İki tane varmış bunda, bunda da. Ulan alanın dışına doğru niye gidiyorum ben?
Ortak alanın ucuna oyna ya. Alan ucundaysa böyle sürüne ya da koşarak git, böyle eğilerek falan git.
Ya lan korkmam ben adamlardan ya.
Ortak başka şekilde yani biraz zor oluyor.
Abi bir, bir drop daha atsa ondan da P doksan çıksa var ya, rahatım rahat ha.
Çok rahat olursun. Şey alan alan bayağı kısıktır. Drop vermez sığar.
Çok da küçük değil lan. Aa bak, ben hep şu yarım tutamağı fişek sanıyorum ya. Var ya bak, challenged olmasam yapışırım şu an şu M dörde de.
Ne? Sen etkinliğe gittin mi?
Doğru etkinliğe gittim evet, hatta kilim gelmedi etkinlikteki ya. Kilimi çaldılar bir tane.
Ki o, sen onu öldürdün mü? Kilini çalanı.
Hiç bilmiyorum.
Kilimi çalanın ismini bilmiyorum daha ben. Abi şu an çok açıkta duruyorum biliyorum ama adam... Bu adamlar var ya kör. Buradan bomba yetiştirebilir miyim? Haydi oğlum yet. Çok kötü attım. Bir şey diyeyim mi? bir versus iki atabilir miyim sence?
Ortak kaç kurşun kaldı?
Son elli. Ne oluyor?
elli mi? Ortak canın full mü şu an?
Bir baygın.
Ortak enerji içeceği iç, tamam mı?
Bir baygın, bir baygın, bir baygın.
Çek onu.
Çekemem, mermi harcayamam.
Tamam o zaman ona bomba mı molotof mu ne?
Tava atacağım.
Lan tamam.
Diğer adam nerede?
Bir kişi mi kaldı? Yoksa
Var daha biraz.
görsem çok soru sorsam da işte.
Gördüm adamı. Hayır, şurayı bir cover alırsam. Adam bana mı yaklaştı? Arkadan da sıkıyor ya. No, çok
Ortak. Kaya var mı ortak? Çimene yat.
daha da mermi harcamam ben buna ya. Gidiyorum tavayla. Ya da harcayayım ya, canımı bırakmadı.
Ortak yani
Aa, aferin oğluşuma, mermim kalmadı.
bitti mi?
Hı hı. Ve üç kişi daha var.
Üç kişi daha var. Yani son iki kişi kaldı.
Yapacak bir şey yok. Ben M dört aldım.
Al ortak. Ama bozdun yani.
No. Alana düştüm de kendimi kaldırmam var. No, gittim.
Ortak sen orada ev vardır sığınacak.
Gitti gitti, direkt öldüm.
Nasıl ya?
Olsun arkadaşlar, yine de bence iyi ilerledim. Bir dahaki günlerde görüşmek üzere. İyi günler. İyi.
Günler.
Diyecek bir şey olmadı. İyi günler.
Gelelim ve bay bay.
Hadi bay bay.